Fransa açık tenis turnuvasında ev sahibi raket Jo-Wilfried Tsonga, Roger Federer'i mağlup ederek yarı finale yükseldi. Zorlu geçen ilk seti 7-5 önde kapatan Fransız raket, diğer setleri de 6-3 önde tamamladı. Tsonga bu galibiyetle ilk kez Fransa açıkta yarı finale yükselmiş oldu. Çeyrek finalin diğer karşılaşmasında ise İspanyol David Ferrer vatandaşı Tommy Robredo'yu 3 sette mağlup ederek yarı finalde Tsonga'nın rakibi oldu. Bayanlarda ise dünya bir numarası Serena Williams, Svetlana Kuznetsova'yı saf dışı ederek bir üst tura çıktı. İlk seti rahat geçen Amerikalı raket, ikinci seti kaybetmesine rağmen son seti 6-3 kazanarak yarı finale yükseldi. Serena Williams'ın yarı finaldeki rakibi ise Agnieszka Radwanska'yı mağlup eden Sara Errani olacak.